Cezasızlık, bir sürü hak ihlali yapılır ve bunların bunlar bununla ilgili fizyolojik, psikolojik ya da yasal hiçbir kovuşturmaya uğramazlar bu dramalarda ve bununla bununla plastik, karton kahramanlar yaratılır. Bu ülkede vurmanın serbest olduğu üç beş şey var. Kürtlere vurursun, bakarsın televizyon dizilerine bak. Yani bu Kürtlerin töreden başka anılacak bir şey yok mu? Kan davasından başka anılacak bir şey yok mu? Bakarsın Kürt deyince e, tipleme, ağa, maraba, kan davası, töre ve bunun etrafında şekillenen şeyler.
Poşi.
Eşcinsel, aşağılanan, şaka çıkarılan bir şeydir. Çok ayıp bir şeydir. Bundan şaka çıkarmak, bunları ötekileştirmek, bunları aşağılamak. Kadın sadece cinsel bir metadır ya da gerçeklik algısını ters yüz edecek bir kutsal anne imajındadır. İkisi de aynı kapıya çıkar. Bunlar e, bu şekilde verilir televizyonlarda tümen tümen. Şimdi e, eğer bir denetim, hani çocuklardan çıktık, to- toplumsal algıyı, bizim çağrışım hafızamızdaki depolamaları çürüten en büyük şey bu anlamdaki şiddet, şiddetin birinci elden gösterilmesi, teş, e, olumlanması ve kahramanlaştırılmasıdır. Onun dışında Aşk-ı Memnu'ya gelirsek, benim açımdan kötü bir romandır. O kadar. Bin tane filmini yapsınlar, bin tane dizisini yapsınlar. Bu konuda yasakçı, efendime söyleyeyim, e, o çocuk alanı eğer varsa, ben bir kere bile seyretmedim, onun için beni bağışlayın, bilemeyeceğim. Eğer varsa, ama romanını okudum, e, varsa bu konuda e, bir filtreleme, buna da RTÜK değil, akademik bir kurul karar vermeli. Yaş sınırı konur, bunu atarlar çocukların uykuda olduğu bir saate. İz, isteyen izler, istemeyen izlemez. Bugün yedi sekiz yaşındaki çocuk sizden bizden daha fazla teknolojik erişim e, argümanlarına hakim. Ne yapacaksınız? Buna ne yapacaksınız? Yani e, bu konuda yetişkine sınır koymak, çocuğu korumaya çalışmak falan hep geliyor bir yerden sonra hayatın duvarına çarpıyor. Bunun içini boşaltan, inancı kuru bir alana hapseden ilahiyatçılar, tenzih ederek söylüyorum, lütfen buradasınız, üzerinize alınmayınız. Bir anlayıştan bahsediyorum. Kuru, formel, ruhundan soyutlanmış bir alana hapseden e, ilahiyatçılar, Efendime söyleyeyim, kapitalizmi bir sistem olarak görüp buna iman eden pazar mantığı, piyasa mantığı ve kültür emperyalizmidir. Bu dört koldan ülkemizi kuşatmış ve bir şekilde faaliyetini icra etmektedir. Bu konuda halim selim düşünen, akla yakın düşünen insanların sesi çok cılız çıkmaktadır. Bir hüküm, hüküm ifade etmemektedir. Farz edin ki böyle söyledik. Bunu sıradan insana, e, evinde oturan insanlara bu şuuru kavratmak lazım. Dediğim gibi ahlakı da yalnız cinselliğe çok toplumsal bir süreçtir. Öyle sadece sevişmeye falan da indirgenemez. Bu çok artık e, bu anlayış berhava olalı neredeyse bir asır oldu. E, bu alana hapsetmemek lazım. Dediğim gibi insan hakları, hak ihlalleri, cezasızlık, eşitlik, ötekileştirme gibi daha sarsılmaz eleklerden geçirmek lazım. Çocuk toplum meselesine çok iştirak ediyorum. Bu kadar çarpıcı bir değerlendirme işitmemiştim. Evet, çocuk toplum, çünkü çocuk soyutlama yapamaz. üç yaş zekasına kafam kazan gibi dediğinizde kafanızı gerçekten bir kazan zanneder. Çok değil işte katledilen e, Hrant Dink için hepimiz Ermeniyiz dediğimizde e, bu toplumun büyük bir çoğunluğu içinde siyasetçisi, akademisyeni, tarihçisi olmak üzere e, bu lafın bir soyutlama olduğunu, bir derdine ortak olma, hemhal olma olduğunu unutup demedik şey bırakmadılar. Evet, çocuk toplum, ancak çocuk toplum böyle refleksler gösterir.
Bir sorum olacak ee, sevgili Üstad.
Buyur. Böyle çok dağınık söyledim ama hani madem...
Şimdi bir kurul, bilimsel liyakate sahip, yeterliliğe sahip bir kurulun böyle hassas işlerde son karar merci olması gerektiğinden söz ettiniz.
Te...
Evet. Peki sizin bu liyakat tanımınızda e, yani böyle kişisel niteliklerinin düşük olması, yüksek olması bir yana ilahiyatçılara yer var mı?
Elbette ki yani bir, bir de ilahiyatçı vardır ama toplum ilahiyata göre tanzim edilmemelidir bu anlamda.
Hayır, ilahiyatın fikri sorulmalı mı?
Çünkü niye? Tabii ki sorulmalı.
Tabii bütün toplum kesimi.
Sadece ilahiyatın değil, sivil toplum örgütleri, efendime söyleyeyim, kanaat önderleri e, bu anlamda yani o toplumun e, mütemmim cüzümü diyelim, onu oluşturan her parçanın fikri alınmalı.
Bilim insanları.
Ama asıl olan akademik e, kuruldur yani.
Şimdi burada akademik, ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bilimin yol göstericiliğine iltihak etmek durumundayız.
Bu bilim, yani akademik e, demek gerekmiyor.
Evet. O bilimi kastediyorum ya.
Yani burada aslında insanların e, fikirlerinden öte e, tekrarlanabilir bilimsel araştırmalarla ortaya konan Verilere ve vakalara bakmak gerekir. Yani bazı şeyler gösteriyor ki, yani araştırmalar e, gösteriyor ki bazı e, uyaranlar zararlı oluyor çocuklara. Bu yıllar içinde de ölçülerek ortaya çıkıyor. Örneğin saldırganlık, şiddet gösterimi televizyonda. Bu şiddeti seyreden çocuklar, belli bir miktar seyreden çocuklar on yıl sonra yapı, yapıldığında araştırma, yetişkin olduklarında çok daha fazla e, suça e, bulaşmış olan çocuklar oluyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu bir vakadır. Bu bir e, bilimsel bulgudur.
Yani denenmiş, gözlenmiş, sonuçları çıkarılmış.
Evet. Yani budur mesele. Bu tür e, bilimin yol gösterici e, ışığında bu tür bilgiler ve bulgular dikkate alınarak bu kararlar verilir. Yoksa onun fikri, bunun kanaatiyle olmaz bu iş. Yani biraz bunu e, biraz biraz bu toplumda bir, bir dakika biraz bu toplumda e, bilim konuşulsun ve bilimin ne olduğu anlaşılsın.
Hocam, hocam bir aldatma söz konusu olduğunda
Hiç lafı edilmiyor. Sanat var şöyle veya böyle. E, para çok var. Dediğiniz gibi e, iş dünyası var. Sayfa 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 ekonomi sayfaları var gazetelerde. E, magazin istemediğiniz kadar bol her tarafta var. Fakat bilimi hiç kimse anlamıyor, bilmiyor ve hiç kimse saygı da göstermiyor. Halbuki bir toplumun ileri gitmesi için bilim şarttır.
hiç kuşkusuz.
Yani bilimsel çalışmalar, efendim?
Şu anda da bilim konuşuyor hocam. <laughs> Bizim programımızda bilim konuşuyor.
Evet ve de işte onun için konuşuyorum zaten. Yani e, bunlar devamlı onun fikri bunun fikri şeklinde ortaya konmamalı. Yani bilimsel gerçekler nelerdir? Onlara bakılmalı. Bilimde de tartışma olur elbette. Çünkü birisi bir araştırma yapar, bir başkası başka bir araştırma yapar. Onların sonuçları tartışılır ve daima ileriye doğru gider. Yani bu bilgiler ışığında kararların verilmesi lazım. Ve hiçbir şey de böyle mutlak değildir. Her şey sorgulanabilmelidir. Ve bu çerçevede sosyal olayları da ele almamız gerekiyor.
Erem Şentürk, on beş yıldır Türk televizyon sektöründe özellikle dizi ağırlıklı olarak çalışıyorsunuz.
Bir şekilde. Reklam ağırlıklı dizi de var.
Ee, reklam ve dizi ağırlıklı, bazıları bu anlamdaki tartışmaların da odak noktasında olmuş.
Sırrı abinin o kapitalizmi sistem olarak inananlardan <laughs> para kazanıyor olması.
Ee, yani bizim bu programın başından bu yana e, elekten geçirdiğimiz sektörün kıdemli bir mensubusunuz. Hem senarist hem yönetmen olarak.
Çok kıdemli sayılmaz ama.
Ee, şimdi dolaylı ya da dolaysız eleştiriler yapıyoruz.
Ha.
Ben olabildiğince ortada durmaya çalışıyorum ama tabii ki benim de eleştirilerim var.
Aşk-ı Memnu sadece bir simge. Ondan önce bu Körfez ülkelerini katıp kavuran Bin Bir Gece vardı, daha eski diziler vardı.
Kurtlar Vadisi vardı, şu vardı, bu vardı, bir sürü vardı.
Bir zamanlar şikayet ettiğimiz e, Dallas kültürü vardı, Flamingo yolu kültürü vardı. Ve diyorduk ki Amerikan emperyalizmi gençliğimizin beynini yıkıyor.
Öyle.
Şimdi dikkat ediyorum, Türk dizileri e, Arap ülkelerine, Mağrip ülkelerine ihraç ediliyor ve oradaki kızlar o dizilerin kahramanları geldiği zaman böyle o, o ülkelerdeki geleneksel tutum ve davranışların çok dışına çıkan taşkın tavırlar sergiliyorlar havalimanında falan.
Türk, özür dilerim. Türk dizisi sakıncalı bir kavram. Türk evet. dizisi dediğin küçük ağa mı? Türk dizisi dediğin, ad, şimdi isim vermeyeyim, hani oradaki emek veren arkadaşlara da bir saygısızlık etmeyeyim. Ee, bir Türk'ün satması onun Türk olmasını getirmez. Orada, orada süzme Hollywood çöplüğü.
İlginç yaklaşım, evet.
Yani süzme Hollywood çöplüğü. Cinsel istismar, ötekileştirme, kötü şaka, diyalekt üzerinden mizah falan gibi kapıdan içeri sokulmayacak zihinlere e, cefa işler. Yani Türk bir, bir de böyle bir saçma milliyetçi şey var. Yani üzerine alınma. Buna buna bu ülkenin bakanı koştura koştura gitti, ön ayak oldu. Yani burada bir <laughs> eğer benim derdim değil ama sizin derdiniz Türklükse e burada Türklük gurur ve şuuruna hizmet eden bir şey yok. Türklüğü berhava edecek ne varsa tümen tümen içinde.
Şöyle rasyonel bir faydası var ama Asya coğrafyasındaki Türkçeyi geliştirdi.
Duydunuz mu bilmiyorum. Ee, duydunuz mu bilmiyorum. Bütün konuklara mıdır sözüm? Ee, şu sıralarda Arap ülkelerinde, bu Körfez ülkelerinde dizilerimizin bolca seyredildiği, hasılat rekoru kırdığı, işte reyting rekoru kırdığı daha doğrusu ülkelerde böyle biri laubali bir hareket yaptığında ya da gayri ahlaki, gayri ciddi bir hareket yaptığında ne o Türk dizisi mi seyrettin gibi böyle bir kalıp oluşmuş. <laughs> İnsanlar bilir.
E ben size başka bir şey söyleyeyim. Ondan üç dört sene önce e, Atina'da e, idim. Otelden dışarıya çıktım. Tam o parlamentonun önündeki e, meydandaki otelde. İnsanlar toplanmışlar. Efendim bir nümayiş. Şeyde de bizim de Avrupa Birliği ile ilgili müzakere vesaire şeyi konuşuyor. Onun için çıktılar. Meğer yabancı damadın televizyonlarda <laughs> göstermesi, gösterilmesini protesto için oraya toplanmış o binlerce insan. Şimdi bir de böylesi de var.
Evet.
Ben neyse Şentürk'ün <laughs> sözünü e, kesmeyelim.
Sevgili Şentürk, e, içindesiniz, çalışıyorsunuz. <laughs> bir Mayıs'ta bu programı başlatırken emeğe ve emekçiye selam durmuştuk bu stüdyoda.
Aslında orada olmak lazımdı.
Siz de o emekçilerden birisiniz.
Keşke biz o programa gelebilsek.
Evet ya. <laughs> Şimdi benim meselem şu. Ben bu konuyu sadece burada dinlemiyorum yani. Yıllardır dinliyorum, yıllardır okuyorum, gazetelerde görüyorum. Şu enteresan hastalıklı bir durum var bu işler konuşulurken.
Mesela.
Sakat bir durum var. Şimdi ahlak tarifini nasıl yaparsanız yapın benim umurumda değil. Din kaynaklı yapın, ideoloji kaynaklı yapın. Kendinizden bir ahlak uydurun evinizde. Ne yapıyorsanız yapın, hiç umurumda değil. Şimdi böyle bir toplumsal ahlak bir kalıp çiziliyor. Toplumsal ahlak meselesi.
Bunu konuşanların hepsi, böyle toplumu koruya, korumaya çalışanların hepsi, fikir adamları, sanatçılar, gazeteciler falan, akademisyenler, kimse bu. Kendini böyle toplumun üstünde bir yere koyuyor. Diyor ki ben koruyacağım bu toplumu, aydınlatacağım. Ee, ben bu toplumun farkındalığını arttıracağım. Çünkü ben üstünüm diyor. Bu o üstünüm lafını tam ağzıyla söylemiyor ama o hali tavrı zaten onun o bulunduğu yer orası üstün toplum.
Hal diliyle söylüyorum.
Acayip bir yerde o. Buna da saldırı almasın diye de bir riyakarlık yapıyor. Yaptığı en büyük riyakarlık medya sürekli. Medya zaten dediğiniz şey bu riyakarlığın üstünde durur. Bütün o toplumdan kendini üstün gören aynı riya. Klasik riyakarlık. Halk hep masumdur. Şimdi bu ta Nizam Mülk'ten beri bu yana. Şimdi medya halkın masum olduğunu iddia eder. Siyaset halkın masum olduğunu iddia eder. Çünkü ondan nemalanırsınız. Peki bana biri şimdi bu halkı bir tarif etsin yani. Bu halk kim kimden oluşuyor ya? Sonra ahlaksız.